Merhaba. Sendromsuz Pazartesi sohbetlerindeki bu haftaki konumuz menisküs yırtıkları. En sık karşılaştığımız soru. Hocam benim menisküsüm yırtık. Benim menisküsüm var. Bütün herkeste menisküs var. Peki menisküsün olması menisküste bir problem var demek anlamına gelmiyor. Menisküsünde yırtık var. Her menisküs ameliyat etmemiz gereken bir problem değil. Menisküs nedir? Bir kere onu anlatmamız lazım. Menisküs uyluk kemiği ile kaval kemiği arasında iki tane ay şeklinde iki kemiğin birbirine sürtünmesini engelleyen bir kıkırdak yapı. Bunlardan içteki yapı eklem kapsülüne yakın ve bağlı, dıştaki menisküs ise eklem kapsülünden ayrı. O yüzden hareket edebildiği için yırtılması daha az dıştakinin. İç menisküsler ise eklem kapsülüne yapışık olduğu için yırtılması daha fazla. O zaman menisküslerde en çok neresi yırtılıyor, hangisi yırtılıyor diye soru sorulursa iç menisküs yırtılıyor. Peki iç menisküsün bütün hepsi ameliyatlık mıdır tedavisi yırtıklarının? Hayır. İç menisküslerdeki birinci ve ikinci derecedeki yırtıklarda genellikle fizik tedavi veya destek tedavileriyle biraz daha hayata döndürmeye yardımcı oluyoruz. Peki bu menisküs yırtıkları fizik tedaviyle geçecek mi? Geçmeyecek tabii ki ama eğer bacak önündeki ve ardındaki kaslar güçlü olursa menisküse binen yük azalıyor. Menisküse binen yük azalınca da daha az sıkıntılar meydana geliyor. Peki hangisini cerrahi tedavi ediyoruz? Daha çok genç hastalarda, aktif sporcu hastalarda, kova sapı dediğimiz kilitlenmeye sebebiyet veren menisküsün ters döndüğü durumlarda onu çıkartarak ameliyat ediyoruz. Ameliyatta ne yapıyoruz? Dikiyoruz veya kesiyoruz. Kesersek neleri kesiyoruz, dikersek hangileri kesiyoruz? Menisküsün kapsüle yakın, dışa yakın kısımlarındaki menisküs yırtıklarını dikiyoruz. Ama menisküsün dizin içine yakın olan bölümdeki yırtıklarını da kesmek zorundayız. Çünkü orayı alıp düzgün bir menisküs şekline sokmak zorundayız. Bunu yapmaksak ne olur? Bugün çok az bir kısmı keserek iyileştirebileceğimiz hastalarımızı eğer beklersek o yırtık daha çok büyüyerek daha uzun bir alanı kesip daha çok zarara vererek sizin ileride daha çok kireçlenmeye sebebiyet verecek bir durum alarak sizi tedavi etmiş oluyoruz. O yüzden menisküs yırtıklarını erken dönemde ilaçla veya konservatif tedavi dediğimiz yöntemlerle tedavi etmeliyiz. Eğer cerrahi gerekiyorsa çok beklemeden cerrahisini yaptırmak zorundayız. Yaptırmazsak zaten menisküs yırtıklarından sonra başlayacak olan diz kireçlenmelerinde mutlaka hızlandırma meydana gelir. O yüzden hemen tedavisini ilaçla, konservatif tedavilerle, fizik tedaviyle veya cerrahi yöntemlerle yapmamız gerekir. Menisküs tedavileri ihmale gelmemesi gereken rahatsızlıklardır. Başka bir videoda görüşmek üzere, iyi günler dilerim.